Merhaba, ben Murat Demirel. 12 yıl finans sektörü deneyimden sonra Olley'i kurdum. Şu anda Olley'i içeride 4 kişilik bir satış, pazarlama ve operasyon ekibiyle yönetiyoruz. 10 yıl aşkın deneyimli Pendulum ve Pigment ekiplerinden de yazılım ve dijital pazarlama desteği almaktayız. Olleyy spor merkezleri ve eğitmenlerini spor yapmak isteyen kişilerle buluşturan, lokasyon kalite puanı, fiyat gibi filtrelemelerle online rezervasyon ve ödeme imkanı sağlayan bir pazar yeri girişimidir. Tesisler ve eğitmenler dijital dünyada bilinirlik oluşturma, yeni rezervasyon alma ve tahsilat yapma problemlerini Olleyy sayesinde ortadan kaldırdıkları gibi kullanıcılar da kendilerine uygun spor tesisi ya da eğitmenini bulmak ve rezervasyon yapmak için harcadıkları saatleri Olleyy sayesinde birkaç dakikaya indirebilmektedirler. Mart 2018'de kurduğumuz Olleyy, açılır açılmaz satışa başlamış ve gösterdiği performansla 2019 başında tohum yatırımı almıştır. 2019 ve 2020 yıllarında 20 farklı spor dalında 175 alt üye iş yeri ve 9500 kullanıcıya ulaşan Olleyy, alt üye iş yerlerine bugüne kadar 1 milyon TL'nin üzerinde kazanç sağlamıştır. Şu anda satışlarda yüzde bazında komisyon kazancı bulunan Olleyy, ileride üyelik kazançları da sağlamayı planlamaktadır.